Evet arkadaşlar, aldı. Bakın. Evet, çok güzel balıklar. Evet arkadaşlar, ben yine geldim <laughs> iskeleye. Yine neyle geldim? Yine otobüsle geldim. Bu sefer 10 liraya geldim. Gittikçe artıyor, anlamadım niye öyle. Muhtemelen araba daha küçüktü falan, bir şeyler vardı. Geldik gene, bakalım gene tüm gün buradayız inşallah. Bugün cumartesi kaç? 17'si mi? Öyle bir şey herhalde cumartesi. İnelim aşağıda görüşürüz. Yine manzara mükemmel. Su biraz inmiş. Su seviyesi azalmış biraz. Su yine dupdurgun. Çok güzel sabah suyu. Bakalım. İnelim yavaş yavaş şöyle. Bu tek başıma gelme işi bayağı sardı gibi ya. Ve iskelenin önünde iniyorum, iniyorum aşağı mis gibi. Akşamda tabii dönüşte yine babam alması gerekiyor da. Kimle döneceğim, neyle döneceğim yani. Ona da bilmiyorum, belki bulurum bir şeyler, bir çözüm.
Geç kaldın abi, al.
Olur olur, üstünde o, al. Gelir. Geliyor mu?
Orada bir mısır var. Onun şeyden ne kadar katak kardeş be.
Geliyor geliyor, gezdiriyor bak.
Bırakılacak balık.
He şey, sazan. Aynalı sazan.
Aynalı sazan.
Ha, salın gitsin küçük yavrum.
Yok bayağı var lan.
Küçük küçük. Küçük küçük.
Erol abi bırak bırak.
Salıver. Kocaman oluyor onlar.
Sen git kaplan gelsin.
Evet, çok güzel balıklar. Bir tane sivri burun, 3 tane sazan. Şu çok güzel, şu pullu çok güzelmiş. Bayağı iriler. 3 kilo falan var, belki daha fazla. Bir tanesi. Aldı. Geliyor. Fena değil. Nasıl yatırdı?
8,5 kilo geldi.
Küçük ya, aynalı sazan. Küçük. Aynalı geldi.
Onunla 15-20 kilo oluyor.
Salalım gitsin.
Şu var.
Şöyle. 4700.
4600 kilo.
4600, 4700. Hey bakalım. Siftah yaptık biz de inşallah.
Efendim?
Siftah yaptık biz de diyorum inşallah.
He, hayır.
Evet arkadaşlar, geldik. Şu an saat tam 10. Biz de siftahımızı yaptık. Bir tane yavru aynalı sazan yakaladık, geri bıraktık. Burada geceden kalmış abiler vardı iki tane. Onlarla muhabbet ettik. Bayağı balıklarına baktık. Çok güzel balıklar yakalamışlar. Toplam 4700 balık yakalamışlar. Bir tane sivri burun, 3 tane sazan alıkoymuşlar. Ama böyle maşallahları vardı sazanların. Öyle onlar gitti şimdi. Bana da dediler oradan at. Tamam dedim, oradan attım. Bakalım göreceğiz. Akşama kadar buradayız yine inşallah. Helikopter barajdan su alıyor. Daha doğrusu aldı yani. Herhalde.
Evet arkadaşlar, siraz almışız. Evet yani muhtemelen ölür ama biz salalım gitsin. Neyse giderse gitti bak. Evet arkadaşlar, az önce kamerayı açamamışım. Oradaki bir tane sallamayı getirip buradan atmıştım. Şöyle hemen 5 metre ilerime attım. Tahtayı da yere koymuştum. Dedim hani balık gelirse bile tahta düşer, gidemez. Gerçekten tahtayı aldı gitti. Bakın burada şöyle bir güzellik var. Şöyle bir sivri burunumuz var. Gayet güzel, gayet ideal boy. Yaklaşık 200 gram falan gelir. Alıkoyacağım bunu. Livara atacağım. Kameraya çekemedim. Yani daha doğrusu açık sanıyordum. Kamera kapalıymış. Devam. Evet arkadaşlar, aldı. Bakın. Taşa mı girdi ki? Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Ne ki bu? Oo. Pullu sazan. Bir tane yavru pullu. Gel bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Heh, çıktı çok güzel bir şekilde. Zarar vermeden. Evet, şöyle bir çok tatlı bir pullu sazan. Bakın. Yaklaşık 30 santim falan. Tabii ki geri bırakacağız. Daha bebek. Gel şuradan bırakalım sen. Hadi bakayım. Hadi. Tamam. Atar atmaz biniyor. Bindi yani. Atar atmaz bindi daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Tahtayı fırlattı gene. Geliyor bir şey. Sivri burun. Çok güzel bir sivri burun daha. Kalkar mısın? Kalkarsın. Kalktı. Evet. İkinci sivri burunumuz. Zaten çok kanadı, baksanıza. Gitmiş. Yani bunu sanırım istesem de salamam. Yani zaten salmayacaktım ama hani salmak istesem de salamam muhtemelen. Baksanıza gitti. Şöyle diğerinin yanına atalım. Hemen hemen aynı boyları. Hatta aynı. <laughs> Bakar mısınız? Aynı. Devam. Arkadaşlar yaya fazla hamur basmanın hiçbir mantığı yok. Tamam, belki daha çok yemler ama balık bu sefer mısır yerine gider hamuru yer. Tutamadıktan sonra ne gereği var? Ha, beslemiş olursunuz balıkları <laughs> anca.
Bakın arkadaşlar, sistem şu. Bakın şöyle kaç metre? Hop attık. 3 metre, 5 metre. Belki 5 metre bile yoktur yani. Ama derinliği fazla. Bir de balık kıyıda. Yani çok uzağa atmaya gerek yok. Onları uzağa atıyorum çünkü onlardan büyük balık bekliyorum. Bu yemlik sivri burun. Yemlik dediğim yemelik sivri burun. Sonra ondan sonra şuraya tahtayı böyle koyuyorum. Tamam mı? Buraya koyuyorum. Bu böyle geliyor. Tahtayı patır patır ettiriyor. Ben de anlıyorum ki balık geldi. Tabii onu göremiyorum ama göstereceğim inşallah. Onu göstereceğim size. Kamerayı açık tutacağım. Evet arkadaşlar. Saat 5:40 oldu. En sonki sivri burundan sonra vuruş yok. Daha doğrusu var. Bir iki tane daha vurdu da kaçırdık. Kaçırdık. Şimdi ilerideki ratlara hamurum bitti. Alabalık yemli hamuru yapmıştım. Az geldi. Önceki çok geldi diye az yapmıştım bu sefer. Bu da az geldi. Gezer kurşunluya çevirdim ikisini de. Bir tanesine boyla artı mısır taktım. Diğerine de kenarda bir tane gümüş balığı geziyordu. Küçük bir tane yaralanmış, vurgun yemiş. Onu kepçeyle aldım. Onu taktım. Bakalım kısmet. Onlar biraz fanteziye girdi. Yani vurursa çok sağlam vuracak inşallah. Bunlar da belki sivri burun, sazan falan, eğlencelik bunlar da. Bakalım kısmet.